Bu dünyada ne dost gördük ne sevda, her yanımız yılan çıyanla dolmuş. Bu dünyada ne dost gördük ne sevda, kız her yanımız yılan çıyanla dolmuş. Yar seni kendime derman sanmıştım, meğer zulümmüşsün haberim yokmuş. Bana zulümmüşsün haberim yokmuş. Ankara şahidim olsun yıkarım, ben deliyim bu alemi yakarım. İki kurşunumuz kalmış imansız, lele biri sana biri de bana sıkarım. Ankara şahidim olsun yıkarım, ben deliyim yarim seni yakarım. İki kurşunumuz kalmış imansız, biri sana biri bana sıkarım. Karanlık ömrümü aydınlık sandın, dağı taşı aramıza sen koydun. Karanlık ömrümü aydınlık sandın, aramıza dağı taşı sen koydun. İki kadeh attım şerefin olsun, şimdi bana acı deme aşk olsun. Bu sevdanın sonu ölüm haberin olsun. İki kadeh attım şerefin olsun, artık bana acı deme aşk olsun. Bu sevdanın sonu ölüm haberin olsun. Ankara şahidim olsun yıkarım, ben deliyim bu alemi yakarım. İki kurşunumuz kalmış imansız, biri sana biri bana sıkarım. Ankara şahidim olsun yıkarım, ben deliyim bu alemi yakarım. İki kurşunumuz kalmış imansız, biri sana biri bana sıkarım.